YÖK Başkanı Erol Özvar, üzerinde çalıştıkları yeni düzenlemeye göre üniversitenin 3 yılda bitebileceğini açıkladı. Peki bu gelişmeyi öğrenciler nasıl yorumluyor?
Yani şu şekilde, ben zaten mimarlık okuyorum ve 4 yıl boyunca eğitim alıyoruz ama çok fazla sıkıştırılmış bir eğitimimiz var. O yüzden hani aşırı daha fazla yoğun bir sene geçireceksek biraz saçma olur.
Yani evet, mantıklı olabilir.
Ya bence çok başarılı olunduğu zaman 3 yılda bitirilmesi hem öğrencinin zaman kaybı bakımından hem de üniversitelerdeki bazı proje, işte Erasmus projeler bakımından daha zaman ayrılabilir hale gelebilir bence.
3 yıl hem daha az bir dönem oluyor ve sıkıştırılmış bir eğitim oluyor. 4 yıl bence daha az da olabilir çünkü çoğu öğrenci, ne kadar bunu kabul etmesek de, biraz üniversite hayatını yaşamak istediğimiz için aslında üniversite okuyoruz. Bence 4 yine ideal, 3'e düşürülmesi daha az geliyor bana göre.
4 yıl eğitim süresi bazen çok gereksiz oluyor belli başlı bölümler için. Ki bu da %70'i falan bence kapsar. Erken mezun olma, erken iş hayatına atılma bence olabilir.
Mantıklı olabilir yani, çünkü herkesin zeka düzeyi aynı seviyede olmadığı için.
Bence evet, bayağı doğru bir şey.
Başarılı olduğu takdirde olabilir bence.
Bir yıl daha insana daha fazla tecrübe katar, deneyim katar. Bence bir yıl aksatmak çok da iyi olmayabilir, bilmiyorum.